İKMİB tarafından düzenlenen on birinci ar-ge Proje Pazarı Ödül Töreni'nde İKMİB Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Adil Pelister'le birlikteyiz. Merhabalar Adil Bey.
Merhabalar, teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. Farklı kategorilerde projelerimiz değerlendirmeye sunuldu ve sonrasında ödül törenimiz gerçekleşti. Neler söylemek istersiniz bu akşamla ilgili?
Vallahi arkadaşlar çok zorlandılar bazı yerlerde. Birincilerde iki tane birinci, tabii ki tek birinci olacak. Üçüncülerde ikinci belirlemekte zorlandılar. Zor oldu ama güzel, yarışmalar güzel. Bir, artık bir marka olmaya başlandı. Yani düşünebiliyorsun, bin beş yüz tane proje şu on birinci sene içinde toplam başvuru var. on bir senelik birikimde iyiye gittiğimizi gösteriyor. Ve ticarileşme ödülleri de çok önemli. Burada da ticarileşen ödüller de ülkeye ekonomik olarak da katkı sunduğunu gösteriyor. Dolayısıyla biz bunu destekliyoruz. Bakanlığımız da eksik olmasın. Bizi destekliyor bu yönü de, önümüzü açıyor. Dolayısıyla kimya sektörümüz daha hak ettiği yere ileriye doğru gidecektir.
Kimya sektörü zaten oldukça başarılı ihracat rakamlarına da sahip başkanım. Bu anlamda sizleri de tebrik etmek lazım. Bu tarz etkinliklerde aslına bakarsanız çalışma arkadaşlarımızı da yüreklendiren, cesaretlendiren ve heveslendiren etkinlikler oluyor.
Tabii, e, şimdi kimya teknik bir konu. Bir mamuller tarafında bazıları görselleri birazcık tasarımın olması gereken insan gözüne veyahut da tasarıma dönük ürünlerimiz de var ama geneline baktığınız zaman kimya teknik bir konu. Teknik olduğu için böyle teknik yarışmalar yapılması gerekiyor. Dolayısıyla şimdilik belki altı tane alt sektörümüzle ilgili yaptık ama on altı tane alt sektörümüz var. İleride inşallah bunu daha çok çeşitlendiririz. Dolayısıyla bakanlığımızın desteğiyle beraber biz bunların daha güzellerini projeye katılan arkadaşlarımızla beraber yapacağız. Biz projeleri hazırlasınlar, biz burada dereceye sunalım, arkasına ticarileşsin ve ülke, ülke ekonomisine katkıda bulunsun ve ihracatımızı da arttıralım diye düşünüyoruz. Birim değerini de arttırmak üzere.
İKMİB olarak da çalışmalarımız hızla devam ediyor. Hem milli katılımlarımız hem ticari heyetlerimiz, bunlarla alakalı da birazcık sohbet etmek isterim ben sizlerle.
İstanbul Kimya Maddeler ve Mamulleri İhracatçı Birliği olarak fuarlar düzenliyoruz. Önümüzdeki sene yirmiye yakın fuar, yirmi tane fuarımız var. Onun harici heyetlerimiz var, satın alma heyetleri de var. Daha sonrasında da kongreler yapacağız. Onları da inşallah açıklayacağız. Baktığımız zaman neredeyse yüze yakın etkinliğimiz var bir sene içinde. Yani on iki aya sığdıracağız bunları alt sektörümüzdeki arkadaşlarımızla beraber. Sektörümüz hakikaten geniş. yirmi yedi sektöre de ham madde yarı mamul veriyor veyahut da mamul veriyor. Dolayısıyla çok işimiz var. Çalışmak için var gücümüzle, e, efor sarf ediyoruz. Hem, e, İKMİB personellerimiz hem dışarıdaki sektörümüzdeki bizim paydaşlarımızla beraber güzel işler yapıyoruz. Sizlerin de özellikle desteğiyle beraber daha güzel işler yapacağız. Türkiye Kimya Ajansı'nın kurulması, Ankara'nın özellikle kimyayı iyi, e, dinlemesi lazım. Kimyası kuvvetli olan ülkelerin baktığı zaman kendileri de güçlü oluyorlar. Dolayısıyla diğer sektörleri de güçlü oluyor. Dolayısıyla bizim kimyayı Ankara'ya çok iyi anlatmamız lazım. Zaten biliyorlar da belki biraz daha göz önüne, e, sunmak gerekiyor. Kimyasız hiçbir şey olmaz diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım aktarmış olduğunuz değerli bilgiler için.
Teşekkürler.
Evet değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, İKMİB tarafından düzenlenen on birinci ar-ge Proje Pazarı Ödül Töreni'nde boyalar ve yapıştırıcılar kategorisi birincimizle birlikteyiz. Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle tebrik ediyoruz sizleri.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
E, duygularınızı öğrenmek isteriz bu akşamla ilgili.
Çok mutlu olduk ee, gerçekten. Bugün e, tabii bu ödülü e, yani arkadaşlarım, özellikle on beş tane daha arkadaşım var ben. Onların adına alıyorum. Ee, gerçekten ciddi çalışmalar yapıyoruz. Ticaret hacmimizi artırdık. Son iki yılda yaptığımız ürünler ve ticaret hacmini artırdık. Bu ürünlerle de daha daha yukarıya taşımaya çalışacağız. İnşallah e, hayırlısı diyeyim ama güzel şeyler olacak diye düşünüyorum yani.
İnşallah biz de burada sizlerin nezdinde hem sizleri hem de ekip arkadaşlarınızı tebrik ediyoruz. Neler söylemek istersiniz buradan son olarak?
Son olarak e, arkadaşlara selam söylemek istiyorum aileme. E, başarımızda destekleri için çok teşekkür ederim hepsine.
Bizler de sizlere çok teşekkür ederiz.
Ayrıca İKMİB yönetimine ve bu imkanı sağladığı için e, bakanlıklarımıza da teşekkür ederiz.
Bizler de sizlere çok teşekkür ederiz.
Tamam, teşekkür ederim.
İKMİB tarafından düzenlenen on birinci ar-ge Proje Pazarı Ödül Töreni'nde kozmetik sabun ve temizlik kategorisinde birinci olan Ahmet Hocam'la birlikteyiz. Merhabalar Ahmet Hocam.
Merhabalar.
Öncelikle tebrik ediyoruz sizleri Fuar Dergi ailesi olarak birinci oldunuz kendi kategorinizde. Projenizle ve bu akşamki hislerinizle alakalı olarak görüşlerinizi almak isterim.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle e, böyle bir e, sürece siz de mutluluğunuza ortak olduğunuz için. E, bizim projemiz aslında Türkiye'de e, hayvansız test teknolojileriyle alakalı yapılan ilk proje. Hayvansız test teknolojileri e, iki bin on üç yılında Avrupa Birliği'nde kozmetik sektöründe hayvan deneylerinin yasaklanmasıyla başlayan bir süreç ve tüm dünyanın gündemine oturan bir süreç. iki bin on yedi yılında da ülkemizde hayvan deneyleri e, kozmetik sektöründe kullanımı yasaklandı. E, o tarihten itibaren e, bu anlamda e, ülkemizde e, birçok akademik çalışma vardı ancak bu anlamda ticarileşen ilk süreci biz gerçekleştirmiş olduk. E, şu an Omika Skin isimli e, cilt iritasyon test protokolümüz e, kozmetik sektörünün ve test ar-ge laboratuvarlarının kullanımına sunulmuş oldu. E, bugün itibariyle de bu e, anlamlı yarışmada hem ihracat hedefimizi e, tekrar e, gündemimize almış olduk. E, yarışmada birinciliği elde etmiş olduk. Gerçekten çok mutlu e, ve heyecanlı bir gece oldu bizim için.
Kesinlikle öyle. Projemizin anlamı da oldukça önemli aslına bakarsanız.
E, kesinlikle. E, iki bin on sekiz yılında, bu en güncel veri, iki bin on sekiz yılında yalnızca Avrupa'da yirmi yedi Avrupa ülkesinde on nokta sekiz milyon hayvan hala bir yıl içerisinde kullanıldı. E, bu da aslında bizim için çok büyük bir motivasyon. Yani bunu bir aktivist yaklaşım için paylaşmıyorum. E, on nokta sekiz milyon hayvanın kullanılması aşama aşama farklı sektörlerdeki, bunların içerisinde tıbbi cihaz, ilaç ve bazı kimyasalların da, e, kullanılan hayvan deneylerinin yasaklanmasına ve böylelikle bu pazarın çok hızlı şekilde büyüyeceğini gösteriyor bizim için.
Bizler için de çok büyük bir gurur. Fuar Dergi ailesi olarak tekrar tebrik ediyoruz ve başarılarınız devam diliyoruz.
E, çok teşekkür ediyorum. Sizlere de kolaylıklar diliyorum.
Bizler de. Evet değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, İKMİB Temel Kimyasallar kategorisi birincimizle birlikteyiz. Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle tebrik ediyoruz sizleri Fuar Dergi ailesi olarak. Hislerinizi öğrenmek isteriz. Bu akşamla ilgili neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim. Ee, inanılmaz büyük bir mutluluk içerisindeyim. Ee, yarışma sonrasında aslında e, çok fazla <laughs> heyecanlandım. Beklemiyordum ama ödülü almak benim için ve e, çalışan arkadaşlarım için bundan sonraki geleceğe yön verme adına e, büyük bir adım olacağını düşünüyorum. E, tekrardan ekibinize ve e, time çok teşekkür ederim.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun.
Çok sağ olun.
Kozmetik, sabun ve temizlik ürünleri kategorisi ikincilerimizle birlikteyiz. <laughs> Merhabalar tekrar. Neler söylemek istersiniz? Bu
Merhabalar. E, bu akşam e, kozmetik kategorisinde iki ödül birden kazandık. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Eczacılık Fakültesi olarak Eczacılık Fakültesi öğrencilerimizin ve diğer fakültelerimize, tıp fakültesi ve diş hekimliği fakülteleriyle beraber e, kozmetik kategorisinde iki tane ödül birden kazandık. Çok mutluyuz. E, ikincilik ödülümüzde e, öğrencim Abdullah Furkan'la beraber, Gülocak'la beraber, Abdullah Furkan Gülocak'la beraber e, doğal bir rolon çalışması yaptık. Dünyada pandemi döneminde özellikle, pandemi sonrasında da rolon tüketiminde bir artış gözlemlendi. E, doğal rolon bulunmakta zorlanıldı. Bugün e, piyasada doksan altı saat etkili rolonların içerisinde alüminyum tuzları yaygın bir şekilde kullanılmakta. Alüminyumlar veya zirkonyumlar veya triklosanlar bize e, ciddi oranda zarar vermekteydi. Biz bundan yola çıkarak Türkiye'de ilk defa içerisinde e, triklosan içermeyen, alüminyum tuzları içermeyen doğal bir rolon formülasyonu yaptık. Çevreye son derece saygılı, İçerisinde yüzde altmıştan daha fazla plastik oranı azaltılmış, geri dönüşüme uygun bir formül yaptık. Ayrıca Teknopark'taki S F A, ar-ge ve Atabiyo kuruluşlarıyla işbirliği yaptık ve e, bu kuruluşlardan yerli probiyotikten üretilen postbiyotikleri tedarik ettik. Bu postbiyotiklerin içerisinde Türkiye'de kullanılan bazı bitkileri koyduk içerisinde. Öğrencim yine anlatacaktır. Adaçayı gibi, şerbetçi otu gibi. Kendisi çok çalıştı, e, gayret verdi. Ben de mentor olarak bu çalışmada tabii ki bir profesyonel olarak kendisini destekledim. Bugün yüzlerce proje arasından ikincilik ödülü kazandık. Ee, bunun için hem kendisini tebrik ediyorum hem de öğrencilerimizin motive olması konusunda bu ödüllerin örnek olmasını diliyorum.
Ben bir de öğrencimize uzatmak istiyorum mikrofonu. Bakalım bu çalışma ve hazırlık süreciyle ilgili kendisi neler anlatacak bize.
Merhabalar, ben Abdullah Furkan Gülocak. Öncelikle gururluyum, mutluyum. İsmail Hoca ile beraber çalışmaktan gayet e, seviniyorum. Yani onunla çalışmak benim için büyük bir zevk. Aynı zamanda ürettiğimiz formülasyon bir ilk olma yolunda ilerliyor. Antiperspirant özelliği de var içerisinde ve doğal ürünler kullanacağız inşallah. Benim gibi nasıl söyleyeyim?
İlk defa bu işi, ilk defa startup, startup.
İlk defa startup girişimde bulunmak isteyen tüm arkadaşlarıma buradan korkmamaları gerektiğini bir kez daha söylemek isterim. Başarmak zor değil.
Cesaretinden dolayı biz de seni tekrar tekrar tebrik ediyoruz. on birinci ar-ge Proje Pazarı Ödül Töreni'nde medikal kategorisi üçüncü olan ekibimizle birlikteyiz. Merhabalar.
Öncelikle Fuar Dergi ailesi olarak sizleri tebrik ediyorum ve sırayla mikrofonu uzatıyorum ki bu akşamla alakalı görüşlerinizi bizlerle paylaşabilin.
Çok teşekkürler, sağ olun. Ee, bizim projemiz medikal alanda üçüncülük aldı. Diyabet hastalarında acısız bir şekilde takip ve teşhisi sağlayacak bir sistem kurduk. Onunla ilgili deneyimlerimizi paylaştık. Çok teşekkürler.
Tabii e, sürdürülebilir malzemeler konusu önem arz ediyor. E, iklim değişikliği, karbon ayak izi. Bu bakımdan bizim projemizde e, dünyadaki e, en çok bulunan organik polimer olan selüloz e, ve nanoselüloz içeren bir e, altlık kullandık sensörümüzde. Dolayısıyla sürdürülebilir malzeme kullanımına, çevrenin korunmasına katkı sağlayan bir proje. Birkaç kelime de e, ekonomik tarafından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ihracatta katma değer e, önem arz ediyor. O ülkemizin e, kilogram başı katma değeri ortalama e, bir dolar civarı, bir elli dokuz, bir buçuk civarı ortalama. Dolayısıyla biz bunu e, Polonya, Çin, Albanya gibi üç dört dolar mertebesine aktarmamız için dolayısıyla katma değerli ürün yapmamız gerekiyor. O yüzden biz de geliştirmiş olduğumuz e, akıllı e, biyonem e, sistemi sonuçta ülkemizin ihracatının kalkınmasına e, katkı sunacak bir proje. Ekibimizi kutluyorum. E, mühendislik, tıp ve e, I T alanında çalışan on üç tane güzide hocamızın yapmış olduğu proje. E, tebrik ederim, hayırlı olsun. Hocam buyurun.
Evet, e, multidisipliner, multidisipliner bir çalışmaydı. E, üç dört farklı alanın beraber bir araya gelip ortaya çıkardığı bir proje. E, çok güzel sonuçlar aldık. E, devamında tabii e, desteklere ihtiyacımız var. E, bunları da sanayicilerden bekliyoruz.
Herkese merhabalar. Ee, birden fazla bilim dalının bir araya geldiği, çok sayıda bilim insanının birlikte çalıştığı bir neticeler ortamında e, böyle bir ödüle layık görüldük. E, bunun için de açıkçası hem mutluyuz hem de gururluyuz. Başta bu organizasyonu gerçekleştiren İKMİB bünyesine, e, sponsorlarına, destekçilerine ve bütün proje ekibimize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bizler de Fuar Dergi ailesi olarak sizleri tebrik ediyoruz. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkürler, iyi günler.
İyi günler.
Sağ olun.
Kozmetik, sabun ve temizlik ürünleri kategorisinde üçüncü olan ekibimizle birlikteyiz. Öncelikle tebrik ediyoruz sizleri ve hemen mikrofonumuzu uzatıp sırayla bu akşamla alakalı olarak hislerinizi öğrenmek istiyorum. Buyurun.
Teşekkür ediyoruz. Bugün İstanbul Kimyevi Madde İhracatçıları Birliği'nin ödül töreni on birinci ar-ge Proje Pazarı'ndaydık ve çok güzel bir ödül kazandık. Üçüncülük ödülü. Bu projemizin konusu intim ürünleriyle ilgiliydi. Kadın hijyen ürünleriyle ilgili, genital beyazlatıcı ürünlerle ilgiliydi ve bugün ilk defa bu kategoride daha önce yapılmamış bir çalışmayı yaptık. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Eczacılık Fakültesi öğretim üyesiyim ben. Öğrencilerimle beraber hem Sağlık Bilimleri Üniversitesi Eczacılık Fakültesi, Tıp Fakültemiz ve Diş Hekimliği Fakültesinden öğrencilerimizle beraber multidisipliner bir çalışmaya imza attık ve bugün öğrencilerimin yoğun gayretiyle ben de onlara mentörlük yaparak üçüncülük ödülü kazandık. Ben kendilerini tek tek tanıtmak istiyorum. Özellikle söylemek istiyorum.
Vildan Petek Eczacılık Fakültesi son sınıf öğrencimiz, Çilenur öğrencimiz, e, Tıp Fakültesi öğrencimiz. Yine Fatih daha önceden de Fatih Bey, Fatih Karakaş geçen yıl kozmetik kategorisinde yine beraber bir çalışmamızda ikincilik ödülü kazandık. Diş hekimi olması sebebiyle diş macunu çalışmasıyla. Bu platformlar öğrencilerin sektöre geçişlerinde startup olarak çok değerli. Biz buna çok değer veriyoruz ve bugün de haklı bir gururu yaşıyoruz. Multidisipliner bir çalışmada ödül kazandığımız için size de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Büyük bir gurur. Bizler de sizleri tekrar ve tekrar tebrik ediyoruz ve hocam ben öğrencilerimize de mikrofonu uzatmak istiyorum. Bakalım bu akşamla ilgili onlar neler söyleyecekler.
Merhabalar, öncelikle iyi akşamlar. Öncelikle burada olduğum için gerçekten çok mutluyum. Böyle bir fırsatın bize sunulmuş olması lisans öğrencileri için çok büyük bir fırsat. Bunu dile getirmek istiyorum. Kazandığımız ödül nedeniyle şu anda haklı bir gururu yaşıyoruz. Teşekkür ediyorum tekrardan. Umarım herkes böyle oluşumların farkına varır ve girişimcilik ruhuyla ortaya çıkarak böyle yeni projelere imza atabilir. Teşekkürler tekrardan.
Çok mutluyuz, çok güzel bir gündü. Bize çok şey kattı. Bu ödülü bize layık gördüğünüz için çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten bu tarz etkinliklere sadece bizim değil, bütün gençlerin de katılmasını istiyoruz. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet hocam, son olarak neler söylemek istersiniz burada?
Son olarak şunu söyleyebilirim. İKMİB bu platformlar öğrencilerin kendilerini dış dünyaya aktarmaları için çok önemli yerler. Türkiye İhracatçılar Meclisi ülkemizin göz bebeği. Bu platformlarda öğrencilere destek verdikleri için ben tekrar teşekkür ediyorum ve bütün öğrencilerimizin bu tarz yarışmalara motive olmalarını, bu yarışmalarda mutlaka bir melek yatırımcı bulabileceklerini düşünüyorum ve bu yarışmalarla dünyaya kendilerini anlatabileceklerini düşünüyorum. Çok teşekkürler.
Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz hocam. Sizlerin ve öğrencilerimiz.